Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bugün Motovlog serimizin e, ikinci videosu olan e, Drift L ile karşınızdayız. Bugün size iki bin yirmi model Drift L'yi tanıtacağız. Motorunuz görmüş olduğunuz gibi kırmızı renkte. Kendisi kuzenimin motoru. Kendisi kuzenimin motoru arkadaşlar.
Bisik bilmiyor.
Yani oldukça estetik, şık, tam gençlere hitap eden bir model olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir etrafında da gezeyim. Arkadaşlar yeğenim de, e, motor yeğenimin bu arada. Yani üzerine yazılar falan güzel bir sistem çekmiş. Gerçekten çok güzel. Motor yani kendini beğendiriyor. Yani ben Allah nasip ederse ilerleyen süreçte bir Drift L almayı düşünüyorum arkadaşlar. Çok estetik, çok güzel, çok ekonomik. Yani bu motorun artılarını, eksilerini bugün size anlatacağız inşallah. Şimdi arkadaşlar şöyle başlayalım motora. Ya bu motorla ilgili kronik bazı haberler okudum internette, bazı yorumlar gördüm. Doğru mu yanlış mı? Yeğenimle konuştuk hepsini. Ben de motoru daha önceden sürdüm. Bugün dolaştım biraz. Ya ben de gördüğüm artılarını eksilerini size net bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlarım amına koyayım.
öncelikle motorun lastikleri gerçekten çok kötü. Bakın şöyle göstereyim. Bu arada lastiklerden önce başka bir şey değineceğim. Arkadaşlar bilenler bilir. Önceden M H driftler vardı yüz yirmi beş. Şimdi onunla bir ayrım söyleyeceğim. Motora şöyle baktığınız zaman arkadaşlar M H driftlerde jantlar on sekiz olduğu için motor bisiklet gibi duruyordu. Ama Mondial onu değiştirip on yediye düşürerek jantları bakın ne kadar estetik bir görünüm kazandırmış motor arkadaşlar. Yani buradan Mondial, e, buradan Mondial mühendislerine en içten dileklerimle kutluyorum arkadaşlar. Mükemmel bir karar vermişler.
Oğlum bu ne lan amına?
Şimdi devam edelim. Şimdi lastikler çok kötü arkadaşlar. Yani bayiden alır almaz hemen gidip bir lastik lastikleri değiştirmenizde fayda var. Yağmurda, çamurda, tozda, toprakta, taşta kesinlikle tutmuyor.
Yapma ya. Ne?
O yüzden bazı problemlere yol açabilir arkadaşlar. Şimdi jantların on yedi olmasından bahsettik. Zaten böyle bir motorun da jantları arkadaşlar on yedi olmalı. Şimdi geldik motorun en can alıcı noktasına. Arkadaşlar motorun fren sistemi olağanüstü iyi. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl iyi? Arkadaşlar bunda e, kombine fren sistemi var. Kombine fren sistemi ne demek? Şimdi arkadaşlar, oh, bir soluklanayım.
Nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver.
Sanırım fazla meşgul.
Arkadaşlar kombine fren sistemi ne demek? Bu motorda arka frene bastığınız zaman motor arka ve ön freni beraber sıkarak yavaşlamanızı sağlıyor. Bunu nasıl yapıyor? Arkadaşlar siz arka frene bastığınız zaman motor yüzde yetmiş arka fren, yüzde otuz ön fren sıkarak <clears throat> yüzde yetmiş arka fren, yüzde otuz ön fren sıkarak arkadaşlar
Sana matematik öğreteni sikeyim. Altı.
motoru yavaşlatıyor. Bu sayede düşmeden sağlam bir şekilde durabiliyorsunuz. İşte benim kupta bunlar olmadığı için arkadaşlar ben iki freni aynı anda basmak zorunda kalıyorum. Ama Drift'te de bu sorular tamamen çözülmüş arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi motorun bence en büyük problemlerinden biri de ne kadar şık olsa da arkadaşlar ışıkları akşam aydınlatmasında gerçekten bence sıkıntılar var. Ben beğenmiyorum. Neden beğenmiyorum? Arkadaşlar net bir şekilde aydınlatmıyor. Net bir şekilde etrafı göstermiyor size.
Ne? Pound on lira mı oldu? Çok da sikimde.
O sebeple beğenmiyorum arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Yani ışıklar daha iyi olabilirdi. Şimdi geldik sinyallere. Arkadaşlar sinyaller yani gördüğünüz üzere çok sağlam değil. Bakın arka tarafı da göstereyim. Sinyallerini çok beğenmedim. Yani daha kaliteli yapılabilirdi. Motor çok şık olmuş. Yani sinyaller de şık ama yani parça kalitesi bakımından çok beğenmedim. Şöyle bir arka taraftan da bakın motora.
Bakayım. Aa, Vakıfbank'tan Fatma.
Gerçekten olağanüstü. Hele hele şunu göstereyim arkadaşlar. Tekrardan ön tarafa döneceğim. Şu arka lastiğin kalınlığına bakar mısınız arkadaşlar? Yani motora ne kadar şık bir hava kattığına. Yani bu olağanüstü. Devam edelim. Evet, tekrardan ön tarafa geçiyorum. Şimdi ışıklandırması kötü dedik. Peki göstergemize bakalım. Göstergemizde neler var? Şu enjektör sesine bayılıyorum arkadaşlar. Yani olağanüstü. Sonradan çalıştırdım motoru. Şimdi göstergeye baktığımız zaman şurada bir devir saatimiz var arkadaşlar. Hemen yanında benzin göstergemiz. Sağında bizim hız göstergemiz. Yukarıda ne yazıyor? Şurada. Vitese taktığım zaman da şurada vites yazıyor arkadaşlar.
Yapma ya. Ne?
Onun dışında şurada kilometre var. Motor şu an yaklaşık on iki binde. Şuna basarak da şöyle tribe geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Trip metreye geçebiliyorsunuz. Kontağımız bu. Motoru birazdan çalıştırırız arkadaşlar. Şimdi artılarını eksilerine tekrar devam edelim. Arkadaşlar uzunu kısayı buraya koymuşlar. Sinyallerimiz burada. Burada kornamız var.
Şurada arkadaşlar motoru çalıştırmamız için gerekli şeyler. Ama bu motorda şeyi anlamadım. Bakın arkadaşlar şuraya dörtlü koymuşlar. Şimdi arkadaşım buradan Mondial yetkililerine de sesleniyorum. Ya o dörtlüyü bak şurada boş yer var. Koysana buraya. Önceden zaten buradaydı galiba M H'lerde ya da bunda, tam bilmiyorum ama yani şuraya koyabilirdiniz yani. Kesinlikle o çok yanlış olmuş.
Sen mimar mısın? Evet abi. Diplomayı nereden aldın sen?
Evet devam edelim. Arkadaşlar gidona gelelim. Şimdi ya şöyle baktığınız zaman arkadaşlar yani gidon gayet geniş. Arası çok rahat. Arkadaşlar gidonu gayet geniş. Hani şöyle de bakabilirsiniz. Ama şöyle bir problem var. Yani gidonu biraz kalkık tutarak yani motoru adeta bir C G gibi bir hava katmışlar. Yani kullanırken biraz sırtımda ağrılara neden oldu. Yordu beni yani bu. Yani bu olmamasa, olmasa daha iyi olabilirmiş arkadaşlar.
Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyor.
Buradan Mondial yetkililerine seslenelim. Evet arkadaşlar şimdi geldim Drift L'cilerin yani hastası olduğu bir konuya arkadaşlar. Bu bizim can düşmanımız. Neden? Buna oturduğunuz zaman arkadaşlar bu sağ aynamız. Sağ aynadan sağ omzunuz şuraya kadar bak kapatıyor. Şu kenarı var ya. Orayla biraz arkayı <laughs> görebilirsiniz yani. <laughs> Aynalar gerçekten çok kötü. Bu da sol ayna. Onda da kez aynı arkadaşlar. Şöyle bir şey kendinizi görüyorsunuz. Şu kadarla da arka tarafı. O yüzden pek beğendiğim bir nokta olduğunu söyleyemem. Şimdi geldik depomuza. Arkadaşlar bu motor iki bin yirmi iki, şey, iki bin yirmi özür dilerim. iki bin yirmi model olduğu için arkadaşlar depomuz on altı litre. Yaklaşık üç yüz dört yüz milimde yani yarım litre yakında yedek deposu var. Yani bu sebeple şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, bu motora deposunu on altı on altı buçuk litre yakıt alarak yani bugün gözleriniz kapalı herhalde bir yedi yüz sekiz yüz kilometre yol gidersiniz yani.
Tabii efendim.
Gerçekten bir motor için olağanüstü bir durum. Ben de kup var arkadaşlar. Kupta inanın her gün yakıt almak zorunda kalıyorum yani. Her gün iki günde bir kesinlikle yakıt alıyorum. Ama,
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
ama bunda yani benzinin yolunu unutturacak bir depo var. Şimdi hiç sevmediğim bir şeyi size göstereceğim arkadaşlar. Yani bakın arkadaşlar. Bunda yakıt aldığınız zaman maalesef bu elinizde kalıyor. Yani Mondial yetkililerine de sesleniyorum. Ya bu motoru bu kadar güzel yapmışsınız. Yani arkadaşım bunu buraya sabitleseniz de yani. Niye insanları yoruyorsun ki? Doğru mu? Arkadaşlar. Yani bu da motorun en büyük eksisi bence. Yani en beğenmediğim özelliklerinden biri olabilir. Devam edelim. Arkadaşlar geldik seleye. Şimdi bana soruyorlar hocam selesi çok rahat, selesi çok rahat değil mi? İşte sizce güzel mi, cart mı curt mu? Arkadaşlar yani sele güzel ama on beş yirmi dakika oturduktan sonra şu kenarlar var ya şuralar. Arkadaşlar bu iç bacaklarınızda bir ağrıya, uyuşukluğa sebep olabiliyor. Özellikle benim şurası, bakın şöyle daha iyi görebilirsiniz. Şurası affedersiniz arkadaşlar oturduğum zaman beni rahatsız ediyor.
Ve şimdi artçı serisine bakalım. Arkadaşlar şöyle motora baktığınız zaman zaten şurada bir yükseklik olduğunu görebilirsiniz. Yani oradaki o normal yükseklik. Ya motora bir tık hava katmış mı? Katmış olabilir ama bence ya şahsım adına söylemek gerekirse ben bunu beğenmedim arkadaşlar. Çünkü arka tarafta oturan arkadaş yok yere on beş yirmi santim havada duruyor yani. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Şimdi buraya indik. Yani şu şekilde de bakabilirsiniz motorun iç kısmına. Şimdi bu tarafa dönelim. Arkadaşlar vites şeyi yani önceki modellerde böyle değildi. Değişmiş ama bu da gayet güzel. Ayaklık kalitesi ya ben çok beğenmedim arkadaşlar. Yani kesinlikle güzel değil ama güzel olan tek şey arkadaşlar bunun sesi, bunun sesi <laughs> gerçekten çok güzel. Onun dışında arkadaşlar şu, şu parça yani bunun kırılmaması işten bile değil. Nasıl diyeceksiniz? Kesinlikle kalitesiz. En ufak bir yan yatmada böyle bir elinizden kaçırıp bir sağa sola yaslamada arkadaşlar bu muhtemelen ikiye kırılacağı için bu parçayı komple size aldırır arkadaşlar. Onun dışında yani şurayı da Mondial yetkililerine söylüyorum. Burası tamam görünüş olarak güzel. Açıkta ama ha, bu kablonun açıkta olması bakın arkadaşlar siyah bantla batlamışız hepsini yani. Ya yok yere bizi yordu yani Mondial.
Salonu da balkona katak mı lan he? Daha ferah olur.
Evet devam edelim. Onun dışında eksileri eksileri eksileri. Arkadaşlar motoru da hep kötülüyorum ama maalesef işte biz de böyleyiz. Arkadaşlar motorun arka lastik bakın artçının affedersiniz yani her yerini toz pislik çamur yapıyor. Bakın şuralara kadar çamur atıyor bazen bak. İşte bunun sebebi tamamen bu lastik arkadaşlar. Yani yağmurda çamurda arkanıza birini alıyorsanız arkadaşlar götü başı çamur olacak. Yani özellikle motoru süren arkadaşın da paçalarına çamur attığı aşikar. Devam edelim. Arka taraftan da motor çok estetik arkadaşlar. Yani şöyle baktığınız zaman arka lastiğin kalınlığı beni her zaman mest etmiştir. Çok da beğendim. Şimdi size arkadaşlar bir fikrimi söyleyeceğim. Benim gibi düşünen olacaktır. Şimdi arkadaşlar şöyle egzoza baktığınız zaman şöyle arkadaşlar. Sanki şurada hani şöyle bir parça varmış da düşmüş gibi bir izlenim yaratmışlar yani.
Yok amına.
Bu bir tek bana mı öyle geliyor bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Evet devam edelim. Arkadaşlar süspansiyonlar yani süspansiyonlar gayet iyi. Bir önceki modellerle aynı zaten. Çok beğendim, güzel. Ee, yani on üzerinden altı yedi falan yani. Onun dışında arkadaşlar ayaklık yapmışlar motora. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar ayaklık iyi ama bu benim ayağıma takılıyor. Yani diğer arkadaşlar da problem yaşıyorlar mı bilmiyorum ama ben bunu beğenmedim. Sanki yeri olmamış gibi pek yani. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar motorun son süratine, son süratine, son süratine diye hep soruyorlar. Şimdi arkadaşlar bu motorlar, bu motorlar enjeksiyonlu. Bunun bir önceki serileri M H Drift'ten, onlar da yüz yirmi beş C C'ydi. Onlar karbüratörlüydü. Şimdi motorda ben işte internette bakıyorum, insanlar yorum yapıyor. Yok ben yüz onda kesiciye girdim, yok ben yüz beşte girdim, yüz sekizde girdim. Olabilir arkadaşlar, bu bantlarda gireceksiniz zaten. Ya bu motorla M H Drift'in farkı ne diye sorarsanız arkadaşlar M H Drift şimdi hem dişli açısından hem güç açısından daha güçlü motordu. Ama Drift L'de ne yapmışlar? Arkadaşlar motorun arka dişlisini büyütmüşler.
Arka dişli büyüdüğü için ön dişli aynı M H Drift'le arka dişliyi büyütmüşler. Motor ne yapmış? Tork olarak yükselmiş. Yani yetmiş, seksen, doksan kilometre hızlara kadar hani gayet iyi, torku yüksek ama son sürat olarak bir düşme yaşamış.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ha, bunu düzeltmek için neler yapabilirsiniz? Arkadaşlar bunu düzeltmek için yani bir motor ustasına gidiyorsunuz. Hemen diyorsunuz ki ben dişi değiştirmek istiyorum.
Kral siktir git lan.
Hemen arkadaşlar dişlilerle yaklaşık yüz yirmi, yüz yirmi beş, yüz otuz kilometre bandına kadar çıkabilirsiniz arkadaşlar. Dişleri siz daha iyi bilirsiniz. Biz buradan şey yapmak gibi vermeyelim, yani bilgi vermek gibi. En doğrusunu ustanızla konuşup siz karar verebil-, karar verebilirsiniz arkadaşlar. Motor genel manada bu. Arkadaşlar yani başlangıç motoru olur mu diye de çok fazla soru alıyorum. Arkadaşlar fıstık gibi başlangıç motoru olur.
Ya şimdi gidersiniz, dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Yakıt deseniz yok. Parça kalitesi deseniz yani iyi. Kötü
Ulan burası kalitenin beşiği.
değil. Gayet iyi. Parça bulunabiliyor mu arkadaşlar? Parçası affedersiniz önceden derlerdi ya. Ulan bakkalda bile Tofaş tamponu bulunuyor falan.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Arkadaşlar öyle bir parça durumu var yani. Her yerde bulabilirsiniz Drift L parçasını. Yani gayet estetik, gayet güzel. Tam bir genç motoru. Yani şu an on altı on yedi yaşında bir lise çocuğu olsam bu motoru kesinlikle alırdım arkadaşlar. Yani estetik olarak insana verdiği haz, tat, doku ya gerçekten olağanüstü yani. Ben çok beğendim. Yani şu an teslim fiyatı, anahtar teslim fiyatı arkadaşlar bayilerde seksen yedi seksen sekiz milyar bandında. Alınır mı? Yani kupa olmasaydı ben de başka bir motor alacak olsaydım hemen gidip siyahını alırdım arkadaşlar. Gerçekten çok estetik duruyor. Bakın kaçıncıya söylediğimi unuttum artık yani. Çok beğendim motoru. Yakıtı çok iyi. Arkadaşlar keçi gibi motor. Dağ, taş, bayır her yere gidebilirsiniz yani. Onun dışında arkadaşlar en son bir şeyinden daha bahsedeceğim. Arkadaşlar bazı kullanıcılarda bu göstergede problemler oluyormuş yani. Şimdi sebebi ne diye soruyoruz. Yani sebebi ne hocam, nasıl yapacağız diye soruyorlar. Arkadaşlar motoru yıkarken buraya çok su getirmemeye dikkat edelim. Ya burası su aldığı zaman yani yanlış anlamayın ama şu göstergenin olduğu yere millet on milyar para istiyor yani.
Yok amına.
O sebeple motorumuz genel manada bu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenip kanalımıza abone olursunuz arkadaşlar. Ee, hepinize kucak dolusu sevgilerle esenlikle kalın arkadaşlar. Yeni videolar için ya da istediğiniz bir video varsa da arkadaşlar yorumlara yazıp bize iletebilirsiniz. Hoşça kalın.